Şimdi baştan söyleyeyim, benim için tablet diye bir şey yoktu arkadaşlar. Benim için tablet dediğim iPad vardı. Bunun da nedeni aslında Android çok böyle tablet için iyi bir işletim sistemi değildi. Ben yetersiz buluyordum. Bazı konularda, özellikle uygulama konusunda yetersiz buluyordum. Fakat zaman geçtikçe Android kendini geliştirdi. Bir taraftan da iPad'lere bakıyorum. Yani iPad'ler, farkında mısınız bilmiyorum, kendini çok tekrarlıyor. Yani renk değiştirip duruyorlar gibi geliyor bana. Yani hepsi aynı geliyor bana. Bir gelişme yok açıkçası. Bir taraftan orası olduğu yerde saymaya başlarken Android tarafındaki üreticiler de kaliteyi çok yükselttiler. Android işletim sistemi çok gelişti. Ya bir video düzenleme uygulaması yoktu ama şimdi CapCut çıktı abi. Yani inanılmaz bir program ve Android'de var. Bunu da mis gibi kullanabiliyorsun örneğin. Bugün de size Honor Pad 8 ile ilgili deneyimlerimi aktaracağım. İnceleme değil, deneyim, çünkü 3 ay önce geldi bana. 3 aydır kullanıyorum. Kendi tabletim oldu yani, bildiğin kullanmaya başladım. Bu arada bu ücretli bir işbirliği de değil. Sadece Honor gönderdi. Al incele, deneyimle, güzel bir tablet dediler. Bir deneyimlemeni isteriz dediler. Ben de deneyimledim ve çok beğendim. Şimdi size anlatacağım. iPad tarafında bir de Pro kısım var. Pro kısımda hala aynı düşünüyorum bu arada. Pro bir tablet alacaksanız iPad Pro alacaksınız. Oradaki o XDR ekrandır, kalem deneyimidir. O bambaşka bir seviye. Ben burada şu noktadayım. Hani tablet alacağım ya. Dizi izleyeceğim, film izleyeceğim, takılacağım sosyal medyada. İşte ufak tefek sosyal medya işlerimi halledeceğim. Maillerime bakacağım. Mesela dediğin zaman mis gibi tablet arkadaşlar. Honor Pad 8. Bir de yani bu tabletin fiyatı çok iyi arkadaşlar. Sonunda söyleyeceğim fiyatını. Fiyatına göre değerlendirdiğin zaman bence bayağı başarılı. Deneyimlerimi anlatmaya başlıyorum. İlk önce tasarımından başlayacağım. Mesela tasarım da çok önemli bir nokta. Ben birçok markayı eksik buluyordum o konuda ama Honor Pad 8 tamamen metal kasayla geliyor. Gerçekten elinizde premium bir hissiyat alıyorsunuz. Çok ince bir kere. 6.9 mm kalınlığında, 520 gramda ağırlığı var. Çok hafif. Yani yelpaze gibi gerçekten hafif tatlı bir tablet. Ekranı 12 inç 2K çözünürlüğünde 1.07 milyar rengi de size gösterebiliyor arkadaşlar. Ekranla ilgili şöyle bir konu var. Şimdi dedik ya tüketim için, film izlemek için alacaksınız. Film izlemek için bu ekran muazzam. Çünkü şu en boy oranı biraz gördüğünüz gibi yassı. Yani çok oranlara, rakamlara girmeyin. Ama biraz yassı. Aslında bir video gibi. Yani biraz daha böyle defter gibi yandan kırpıp şöyle bir ekran olduğu zaman, daha kare olduğu zaman videolarda size bir bant çıkıyor. Şimdi demek istediğim şu gençler. Mesela şimdi Gibi izliyorum Exxen'de. Gibi 16'ya 9 çekilmiş. Dolayısıyla şuralardaki o boşluklar çok az. Gördüğünüz gibi neredeyse tam ekran olarak izleyebiliyorum ben Gibi'yi. Güzel bir örneğe gelelim hemen. Şuradan. YouTube'a gelelim. Bu da YouTube'da standart 16'ya 9 bir video. Şöyle yine boşluk Gibi'dekiyle aynı gördüğünüz gibi. Ama YouTube'da biliyorsunuz şöyle büyütebiliyoruz. Bakın büyüteceğim ekranı ne kadar az fark edecek. Şu yani olay. Hani çok az, şu köşelerden çok az kırparak kocaman bir ekranda YouTube keyfi yaşayabiliyorsunuz. Esas konu Netflix'te ortaya çıkıyor. Çünkü onlar sinematik çekiyorlar. Sinematik ölçeklendiriyorlar videoları.
İşte tam da dediğim konu bu arkadaşlar. Şimdi bu daha dar bir tablet olsaydı enden buradaki boşluklar daha da kalınlaşacaktı mecburen. Ve biz tam ekran yapıp izlediğimizde biliyorsunuz yanlardan kaybediyoruz. Şimdi kaybedeceğiz. Bakın mesela şimdi büyütüyorum. Kaybettik. Ama çok az kaybettik. Bakın mis gibi tertemiz kocaman ekranda Netflix izleyebiliyorsunuz. Bu işte en boy oranının böyle bir artısı var. Şöyle baktığınız zaman çok az kayıpla tam ekran keyfi yaşayabiliyorsunuz bu şekilde. Bu arada fark ettiyseniz o siyah bant kısımları da çok böyle IPS panellerde çok parlar. Burada çok iyi bir IPS panel kullanmışlar. Dikkatimi çekti. Siyahları iyi yani, öyle parlak parlak vermiyor. Sadece ekranın değil, hoparlörü de çok güzel arkadaşlar. 4 köşeden hoparlörü var ve her delikten 2 tane <laughs> hoparlör koymuşlar. Toplam 8 hoparlörü var. DTS:X sertifikalı ve sesi gerçekten gür. Hatta ben hemen ses testini yapayım. Benim sesimle kıyaslayın. Şimdi esas olayı şu bu arada. 4 taraflı hoparlör olduğu için o stereo etkisini de alabiliyorsunuz. DTS ile beraber sizi saran bir ses de yapıyor. Biraz böyle buradan değil de her yerden geliyormuş gibi oluyor. Şu an ses seviyesi kaçta bilmiyorum. Sesimle kıyaslayın arkadaşlar. Fullleyelim. Şu an fullledim. Ve baslarını elimde hissedebiliyorum yani şu an. Aynen. Sesi bu şekilde. Sesi güzel. Yani o 4 tane buradan çıkışın olması, 8 hoparlör olayı çok iyi olmuş. Film izleme deneyimin de o bir üst seviyeye çıkarıyor açıkçası. Bayağı iyi ya. O konuda film izlemek için gerçekten çok iyi bir tablet. Onu söyleyebilirim arkadaşlar. Peki kullanımı nasıl, performansı nasıl derseniz içerisinde Snapdragon 680 var. Gayet iyi bir işlemci. Sosyal medyada takılırken vesaire mis gibi takılabiliyorsunuz arkadaşlar. Oyun oynamak istediğinizde de açıp istediğiniz oyunu çatır çatır oynarsanız hiç sorun olmuyor. Ben oyun çok oynamıyorum tablette ama sizin için oyun oynadım. Şu an görüyorsunuz görselleri. Gayet akıcı, güzel. Ekran deneyimi güzel. Elde tutuşu güzel. Oyun oynarken ki akıcılığı güzel. Hiçbir sorun yok. Isınma deseniz yok. Yani öyle ben ısınma falan görmedim. Zaten yüzeyi gayet büyük ve metal. Dolayısıyla öyle ısınma sorunu yok. Sosyal medya deneyimle ilgili şöyle bir detay var. Burada Instagram Android tarafında iPad'lere gol atıyor arkadaşlar. iPad'lerde çünkü çözünürlüğü tam vermiyor. Siz 2x yapıyorsunuz. Biraz piksel piksel bir Instagram deneyimi var iPad'lerin. Ama burada öyle değil. Bu tablete özel bir versiyonu var. Tam çözünürlükte giriyorsunuz. Işıl ışıl Instagram'da takılabiliyorsunuz. Yani sosyal medyada takılmak için çok iyi bir seçenek olduğunu söyleyebilirim o açıdan. Hatta iPad'den daha iyi o açıdan <laughs> düşündüğünüz zaman. Bu arada sadece tüketim için değil. Yani bu tablette oyun da oynarsın. CapCut'ı açıp video da düzenlersin. Hiç yani sorunsuz şekilde çalışıyor arkadaşlar. Ya da işte bir fotoğrafları düzenleyeceksin. Lightroom'da fotoğraf düzenlemek istiyorsun. Düzenli ekranı 1.07 milyar renk. Yani o açılardan da gayet yeterli. Snapdragon 680 iyi bir işlemci. Şimdi işletim sistemi Android 12. Arayüzü Honor'un kendi arayüzü. Magic UI 6.1 ile geliyor. Arayüz deneyimini tabletin başında anlatacağım size. Şimdi bu kaydı hücum kayıt alıyorum gençler. Hiç kırpma, kesme bilmem vesaire yapmayacağım. Olduğu gibi koyacağım ki siz de arayüzü anlatırken ben performansını aynı anda görün. Alıp kullanırsanız nasıl bir performans sergileyecek görürsünüz. Şimdi bir çalışma ortamı yaratarım.
Çalışıyorsak diyorum ki ben bir hesap makinesi açalım. Hesap makinesi lazım olur. Şimdi yukarıda bir çentik var. Buna bastığım zaman görüntü seçenekleri geliyor. Buradan hesap makinesini küçültüyorum ben. Bu şekilde küçülttüm. Hatta hesap makinesini istersem şöyle aşağı atabilirim. Buraya gizlendi. İstediğim zaman bastığımda gelecek. Sonra çoklu ekran. YouTube'a girelim. YouTube'da bir video açalım. Videolarda şöyle bir özellik var. Bu şekilde aşağı attığınız zaman hemen picture in picture bu şekilde gelebiliyor. İstediğiniz yere böyle köşeye atabiliyorsunuz. Büyütebiliyorsunuz, küçültebiliyorsunuz. Onun dışında not uygulamasını açalım. Bir not kısmına girelim. Yapılacaklar listesi diye notlar. Bir tane yeni not oluşturalım. Bu şekilde burada yazıyorsunuz. Şimdi bunu da mesela sol tarafa yaslayalım şöyle. Sağ tarafa da başka bir uygulama açalım. Ne açalım? Chrome açalım. Chrome'a girelim. Burada gördüğünüz gibi Chrome'da takılabiliyorsunuz. Gayet güzel bir şekilde çalışabiliyor. İsterseniz buradan bir habere girebilirsiniz. Bu haberle ilgili burada bir görsel var ya da yazı var. Reklam yedik. Bu yazıyı bu şekilde kopyalayabilirsiniz. Buraya yapıştırabilirsiniz. Bunda sıkıntı yok zaten. Alıştığımız şeyler. Güzel bir özellik. Buradaki görselleri de aynı zamanda tutup buraya atabiliyorsunuz böyle. Onun dışında hesap makinesi demiştik. Yani şu anda şu ekranı da böyle bu arada ayarlayabiliyorsunuz. Biraz daha nota az yer verebiliriz. İşte videomuz burada oynayabiliyor. 3 tane. Hesap makinesi demiştik. Bakın burada duruyor. Ben hesap makinesine bastığım zaman çat o da geldi. İstersem hesap makinesini küçültebilirim. Şu an aynı anda 4 tane uygulama çalışıyor gördüğünüz gibi. Ve bence gayet akıcı bir şekilde çalışıyor. Yani bilmiyorum, kullanım deneyimi benim için gayet yeterliydi. Şimdi en önemli konulardan birisi de pil. Pili de çok iyi arkadaşlar. Yani online olarak 10 saatin üzerinde video izleyebiliyorsunuz. Ben şöyle bir test yaptım. Tableti koydum. Ekran parlaklığını %50 aldım. Çünkü %50 akşam ev ortamında gayet yeterli. 12 saat boyunca video oynattım. 12 saat sonra kontrol ettiğimde şarjı %36 kalmıştı. %36'dan sonra da ekran parlaklığını %100 yaptım ve devam ettirdim. Onunla beraber de 1 saat 50 dakika daha video oynatabildi. Toplamda işte 12 saate yakın bir performans alabildim. 10 saat, yani Honor'un dediği 10 saati de karşılıyor açıkçası. Pil konusunda da çok iyi. Pili bitmiyor yani, ben evde herhalde 4-5 günde bir takıyorum ki YouTube'da falan takılıyorum sürekli. Onun dışında kilit açmak için parmak izi yok. Yüz tanıma özelliği var. Kamerası iyi çalışıyor. Yüz tanımayı direkt tık diye açılıyor. Orada sıkıntı yok. Kamerası nasıl diye merak ediyorsanız ön kamerası da arka kamerası da bence yeteri kadar iyi arkadaşlar. O konuda tabletin kamerasına ihtiyacınız olduğuna, iş görecek seviyede olduğunu söyleyebilirim. Online görüşmelerde vesaire rahatlıkla kullanabilirsiniz.
Video ve ses konusunda merak ediyorsanız kamerası bu şekilde arkadaşlar. Şu an ortam, yani stüdyo ışığı var çokmuş gibi görünse de aslında loş bir ortam benim stüdyo.
Böyle video çekebiliyorsunuz. Bence görüntülü konuşma için vesaire yeterli diye düşünüyorum.
Gelelim en can alıcı noktaya. Bu tabletin fiyatı ilk çıktığında 5500 TL'ydi. Şu an baktım indirime girmiş arkadaşlar. Hepsiburada Amazon, Trendyol linklerini aşağı koydum. Bakarsınız. Almayı düşünüyorsanız ben kişisel olarak kullanıyorum. Çok beğendim. Tavsiye edebilirim. Fiyatına göre iyi bir iş çıkarmışlar. Ev eğlencesi için, işte sosyal medyada takılmak için, işte ufak tefek içerik üretmek için kullanabileceğiniz gayet güzel bir tablet. Bu arada böyle Android ortamlarına da girmeye başlıyorum arkadaşlar yavaş yavaş. Videoyu beğendiyseniz beğenin, destek olun. O like'lar biliyorsunuz önemli bizim için. Beni Instagram'da da takip edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşçakalın.